Kendi kurduğumuz bir parkurda oldukça adrenalin dolu bir e, aktivite yapılıyor. Daha sonra zipline hizmetimiz var burada. E, gelen misafirlerimiz hem e, gölün buradaki güzel atmosferinden yararlanabiliyor, hem de restorantımız var. Restorantımızdan yararlanabiliyor. Bu bölgeye e, apayrı bir turizm değeri katılmış durumda şu an. E, jet botumuz çok e, tutulan bir aktiviteler arasında. Hız ve adrenalin dolu.
Güzeldi. E, Ben en öne, otu- en öne oturdum. En önde de böyle bir şey olacağını tahmin etmemiştim. Her yerim ıslandı. Arkadaşımın da dahil. E, ortayı bilmiyorum. Arkada çok sarsılmış. Arka e, güzel yani. E, b- iyiydi. Böyle çok güzel araziler var. A- e, süren abi de çok güzel sürüyor. Çok eğlendiriyor.
Çok hızlıydı. Gerçekten çok eğlendim. Ee, e, özellikle şuradaki tümseklerde çok hızlı gittiğinde, araba uçtuğunda e, çok güzel bir hissiyat oluyor.
Önce bir safari turu yaptık. Ee, muazzamdı yani, müthişti, beklemiyordum. Ailecek bindik. Ondan sonra zipline'a geçtik. Orası da gayet keyifliydi. Ardından final muhteşem. Zaten görüyorsunuz. Jetbot'la e, ciddi bir adrenalinle eğlendik. Ee, açıkçası bilmiyorduk. Ben yeni öğrendim. Herkese de tavsiye ederim.